Abi yine bir arada kaldık, lanet olsun. Merhaba Co'lar, yepyeni bir videoda karşınızdayız. Belki kaçıncı videomuz ama burada başaracağımıza inanıyorum yani. Her neyse. <coughs> Şimdi atlayışımızı gerçekleştirelim. Aynı yer, aynı taktik. Bir şeyler yapmaya çalışacağız yani. Gidelim abi hemen. Çatara patara çatara patara. İşte anlayın siz ya, neyse. Gidelim bakalım. Karakin videolarına sağ üst kartlardan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayalım. Bize desteklerinizi hiçbir zaman esirgemediniz. Devamını bekliyoruz. Gelen var mı? Birini aldım. Dur abi. Nerede bu adamlar? Aha, ikinci rotamızdalar. Tamam, ikinci rotamıza gidelim abi. Mermi sıkan bir şey yok kanka. Bende var bir tane de, bende var bir tane. Hadi gidiyoruz hadi. Soldan direkt yukarıdan aşağı inelim gel. Soldan şuraya gidiyorum ben.
Düşman görüldü.
Burada bayağı... Aa, sağdan ses geliyor. Tut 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 ya. Çık işte şuradan ya. Abi neredesiniz siz? Gördüm Allah, aşağıda adam var.
Düşman görüldü.
Benim de solda adamlar var. Bende var 3. Solda adamlar. Şurada adamlar.
Düşman görüldü.
Enemies ahead!
Bayağı iyi.
Ah be, bayıldım ya. Ulan kask orada var ya. Alırdık onu da, neyse sıkıntı yok. Kitiniz var mı? Yoksa enerjiye devam. Ya bekle sen ya. Abi sen bekler misin? Gözünü seveyim ya. Bir enerji basayım. İsa önde adamlar var, dikkat et.
Watch out!
Ya İsa oynayalım, İsa oynayalım. Ben bandaj basıp geliyorum hemen. Ben de vurdum da. Hiç etki etmedi herhalde ya. 5-6 tane sıktık ama golsuzluğumuza denk geldi. Adam yakınsa geldim, bir dakika. Aziz bekle, gel. Sağda adam. Geldi. Çok güzel. Geldim. Geldim, geldim, geldim. Geldim, geldim, geldim. Abi bu adamlar nerede ya? Çok güzel. Çok güzel. Sıkıntı yok. No problem. Abi ufak tefek loot lazım ya. Her yerde adam var abi. Yok yok ki. 3x alayım. Abi tepeye gideceğiz de. Hiçbir şey yok. Abi her yerde ses var ya. Bir kaybımız var arkadaşlar, olsun, sıkıntı yok. Değil mi? Her yerden bir ses geliyor. Nerede? Ha, gördüm.
Enemies ahead! I need a mag.
Kanka burası sıkıntı ya. Herhalde şunu bir dakika dur bir. Beni kimlik aldım.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Oha. Nerede adam? Bana mermi lazım ya. Karşıya geçmemiz lazım. Arkamızda ya, nereye oynarsak oradan adam sesi geliyor ya.
Enemies ahead!
Abi bu mermiden bize niye yok ya? 17 tane mermim kaldı ya. Allah Allah.
Marked a location.
Abi benim bitti ya. Böyle bir şey var mı ya? İkisi de 556 mermi yok. Ne kadar adama sıktıysak bir tane kill aldık ya. Böyle bir şey var mı? Şunu reloadla. Reloadla abi ya, yeter ya. Allah Allah. Oha. Gelemiyorum, gelemiyorum, mermi yok.
Enemies ahead!
Hani. Ulan oğlum oğlum. Nereden sıkıyorsun ya? Tepeden sıkıyor. Abi yine arada kaldık. Lanet olsun ya. Gerçekten var ya. Aldım aldım, geri aşağı. Aşağı in aşağı. Tamam bekle burada, bekle. Öldü abi o. AKM Show. Gel abi. Çek abi onu. Çek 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 çek. Ya bu işte adamlar var. Nereye gitti ya? Halen aynı yerde. Nerede?
Enemies ahead!
Görüntüm var. Bu bir gitti. 2'ye 2 kaldık abi. Enerji basacağım. Hadi bakayım. Ha? Biliyorum biliyorum, farkındayım. Önümüzde var sağda. Şurada.
Düşman görüldü.
Gel gel oraya gidelim gel. Ya biz onları ya onlar bizi, gel. Sağımda. Bu gitti. Allah'ım ya, adam sandım ya. Abi bu sonuncu adam nerede? Tamam oğlum, onu aldım ya. Fazla yakacağım lan seni. Yakacağım seni.
Aa, bu adam sağ üst tepede değilse ben de bir şey bilmiyorum ya. Oğlum oha oha. Oha kanka sen ne yapıyorsun ya? Kanka ben şu an cover'dayım. Alihan. Hilenin de bu kadar abi ya. Gerçekten. Gel gel. Tamam gel buraya. Adam karşımda bir yerde, nereye sıktığımı ben de göremedim ya. Tünelden çıkmış ama. Abi böyle bir şey olamaz ya. Bak çok çok saçma ya. Gel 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 gel. Gördüm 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 gördüm. Ha, sen kimsin ya? Sen kimsin birader? No ihrap. Allah'ını seversen ya. Yo ben basmayacağım, direkt karşıya geçiyorum. Ya Allah'ım sabır ya. Kardeşim sen nasıl vuruyorsun? Gel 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 gel. Gel ya. Bir kit basayım, kit dolarım ben. Gelsin ya. Geleceğim kanka bir saniye. Abi abor şunu al ya. Al şunu ya. Gözünü seveyim al. 3G bayıttı ya. Çok az canı var. Basıyor. Evin şu tarafında.
Düşman görüldü.
Evin köşesinde. Ben önüne çıktım öldürsün diye. Gel gel gel. Gel gel. Geldi sağdan geldi, sağdan geldi, sağdan geldi. Al şunu, al şunu. Helal be. Allah'ım çıldıracağım ya. Abi aşırı kaşındı. Ben de anlamadım ki ya. Kaldırıyor kaldırıyor vuruyor. Bizi galiba mı gördü, ne yaptı bildiğim yok. Abi beğenmeyi, abone olmayı, tamam mı? Zile basmayı unutmayın arkadaşlar. Beğendiyseniz cidden bize yorum yapmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. İyi günler diliyorum.